Buraya gel çabuk.
Görmüyor musun? Uçuyorlar.
Yanıma gel. Diz çök.
Lan oğlum mal
Diz çök.
Diz çök lan.
Diz çök oğlum. Ayağa kaldırma beni. Merve burada mı diye artistlik yapıyorsun?
Dağıl abi. Mahalle başına. Ihlamaya gidin oraya.
Merve abi artistlik yapın oğlum. Büyüğe yakışır mı lan? He?
Efe. Mahalle başına polis geldi mi ıhlamaya gidin. Hadi oğlum.
Sakız ver öyle git, sakız ver öyle git.
Sakın ver lan. Sakız çalma hırsız köpek.
Tamam. Mahalle başına gidin. Polis geldi mi
Bu şerefsiz var ya, alıyor Merve abla burada çiğniyor, sakız ver diyoruz yok diyor. 2 gün sonra o sakızı çıkartıp veriyor bize. Ağzımıza sakız ver.
Vallahi son sakızlarım onlara.
Tamam gidin alın oğlum.
Efe artistlik yapma lan.
Çektik ya.
Yürü.
Tamam. Siz oraya gidin Efe.
Bakalım alaydık.
Efe.
Dedim ben sakız al buna diye.
Efe mahallenin başına varsa polis varsa gel gideceğiz.
Al diye almamış manyak.
Mahallenin her tarafına adamlarımızı koyduk.
Söyledim ben orada onu al diye.
Tehlike yok.
Babam orada lan. Geliyor oradan buraya.
Ömer.
Yemin et.
Vallahi ben niye duruyorum sence?
Ulan.
Neyse o gelene kadar içerim herhalde ben.
Bilmem. Bakayım. Üşenmesin.
Aynen Efe.
Efe.
Hadi Efe.
Böyle yaparım. Salim eve git lan.
Salim.
Ha.
Yavaş Mercedes kılıklı yavaş.
Kırarım bak ha derim.
Ya bu nedir ya?
Babamı da dövüyorum evde ben.
Alt tarafı 2 saat bakma.
Bakma.
Efe abi, Efe abi.
Öyle şey olduğuna bakma, dövüyorum evde.
Allah Allah. Vay be.
Geliyor. Bak şimdi nasıl korkacak benden, bir bakış atacağım.
Kimin anlamı?
Gözün çıkar da gözüne girelim diyecek bence.
Bir dakika şuna bir bakayım. Geleceğim.
Ya neyse şimdi şu durumda şey olmasın yani. Ayıp olmasın.
Ayıp olmasın ya.
Sağ ol düşündüğün için çok sağ ol.
Ayda yılda, ayda yılda bir sokağa çıkmış.
Mahalle başına gitsin.
Bak şimdi
Oğlum dikkat et ya.
Ya dizlerin açık bak, dikkat et, niye düşüyorsun?
Ela sen de. Ela hiç küçük yok burada, hadi yürü. Yürü.
Ne gidi lan?
Yürü Ela.
Aşağı bıraksana Murat. Böyle oluyor.
Murat. Aşağı bırak.
Polis
He?
Git be. Çıldırdım yine. Çıldırdım yine.
Ne oldu?
Ne oldu, bitti mi?
Yo, bunu kim çekti bu tarafa?
Ben.
Hiç farkında değilim ha çekildiğini.
Neyi?
Ha bunu.
Niye?
Birleşikti, bitişikti buraya biraz. Çekmiş.
Abi dikkat et ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen bugün, hayırdır ya?
Tam bir gudi ya.
Gıcık ya.
Ay harika.
Sen ağzını yerim ha. Ağzını.
Kim o? O mu?
O ne be?
Mustafa abi.
Efendim canım.
İyi alıştın sen de.
Abi alışmam mı? Alışayım bari ya. Evde kalmaktan daha iyi valla. Dikkat et, Mert abi geliyor. Mert geliyor, Mert. Mert abin geliyor.
Abiniz.
Abin Mehmet'e. Abisi Mert geliyor dedim.
Murat'tan daha yanlış şu an.
Hocam.
Bak sallamaya başladı hemen. <laughs> Geliyorlar.
Şey yapıyor. Caner
Ha.
Yavaş Memo, yavaş.
Allah. O zaman o Mehmet abi var ya bakkal. Onun akrabaları var.
O da değil de Toyota'yla geliyor ya bir tane siyah araba. Onlar galiba. Veli'nin kiracıları. Ne oldu, geçti mi artık?
Geçti geçti.
Geçti vallahi abi.
Ama nasıl eşek arabası gibi geçti.
<laughs>
Boşta.
Allah Allah. Ne zaman?
Kafasında kas.
Yarım saat falan oldu.
Yavaş bir çocuk. Kızları ezecektin az daha. Kızları ezecektin.
Kemal'in de yanına gitmiş bugün. Yok abi benim yüzümden geçmediler oradan. Yok şöyle yok böyle. Kemal dönmüş.
Kemal kim?
Benim arkadaşım var.
Onları mı dövmüş?
Tallah'ı dövmüş. Onun kayınçosu oluyor.
Ağay mı dövmüş? Ananın ki ya.
Ondan sonra buradan Kawasaki geçti mi Onur'la?
Görkem'le geçti. Bir de onlara selam verdi.
Memo.
Onur geçmiş bir de Onur'un peşine gitmiş o polis.
Memoş annen çağırıyor Memoş.
Mert Kayçap'ı ben...
Burada kavga ettiler diye bir tane Renault'u dövdüler de Onur'la.
Bir tane çocuk var orada geldi Mert Kayçap diye. Onu ben liseden tanıyorum.
Allah.
Mert Kayçap Şişli Endüstri'de okuyordu. Benden beraber okuyordu. Buraya da alınmış.
Her düştüğünde diyor ben manyak mıyım?
Kim diyor ya?
Kesin senden alıştı Merve abla. Oğlum sen manyak mısın dediğin için.
Görkem tanıyorsun ya. Şurada boyu vardı.
Koca kafanı teki.
Ha şey lan KTM motoru vardı bir ara teker meker yapıyordu.
Memoş gel gel.
Gel buraya gel gel.
Hafiften
Gelsene.
Gel telefonumu vereyim gel.
Çinar mısın?
Memoş.
Memo.
Yavaş oğlum.
Gel telefonumu vereyim. Aa abi veriyor.
Of of yavaş be oğlum. Ne kadar düşüyorsun be.
Memo sen manyak mısın?
Yüzlük okla bitirdin sanki.
Oğlum kayacak değil ki bu çocuk. Mertcan şeyden Ahmet'in kardeşi kulede oturuyor.
Mert Kayçan.
Bu değil oğlum.
Yavaş be oğlum. Ay ne kadar sakatsın ya.
Bu değil oğlum.
O değil.
Düştü ağlamıyor ya.
İbo.
Yapacağım.
Şunu biraz içsenize.
Oğlum ya.
Mert, şey, Murat.
Telefonumu vereyim.
Niye lan?
Ne arıyor? Ne arıyor? Telefonumu vereyim Minecraft oyna.
Oo.
Ah.
Sırtına bak. Sırtımda mı sandım?
Memo ne biçim konuşuyor lan annenle?
Ne oynuyor?
Sıcakladın mı Yunus?
Aha.
Hava soğuk ama.
Olsun ya.
Ben üşüdüm çünkü.
Ben de az bir üşüdüm.
Desen üşüdüysen canımı yakabilirim de.
Üşüdüysem canını yakabilirim ama.
Canını değil canımı yakabilirim.
Canımı yakabilirim ama yok.
Ya senin canına kurban olurum ben be.
Bende yok kanka ondan.
Benim canıma kurban ol.
Benim canıma kurban ol.
Aleyküm.
Tamam ben yükleyeceğim yarın senin için. Yarın gel oyna.
Hadi bakalım ya.
Ben de şu var.
Hangisi var? Maçkolik.
Ne maç konuyu lan? Kenan ne biçim konuşuyorsun ya?
Versene az 2 dakika bozuk.
Babuş bir dakika.
Hayır.
Tam nerede yaptığımı göster. Beni
Biliyorum nereden yaptığını biliyorum.
Biliyor mu?
Birlikte yaptım.
Tıkla ona.
Ana o kim?
Nasıl ya?
Şey var ya.
Onları açtım.
Asistan koç var ya.
İbo, İbo. Bak abine göster.
Hoca.
Ne var? O pezevenge bak.
O kim Memo?
<laughs> Kim lan?
Bu.
Hayır kız kim?
Kız işte.
Ama hangi kız?
Fark eder mi?
Memo.
Adını söyle adını.
Memoş. Memoş.
Defne mi?
Kıza niye bilmiyorsun?
Memoş. Memoş.
Memo.
Bir bak bak.
Memo. Hey.
Memoş. Memoş. Memoş.
Bak bende de PUBG var.
Memoş.
Memoş. Memoş. Memoş.
Bak bir daha yaparım. Sen bana yardım et sonra.
Rütbem 2.
Sinsi seni.
Şi Yardım et sonra.
Hafta oldu ya. Ben de oynamıyorum fazla.
Bayağı kasıyordum.
O, T, N, B.
Yeni bir güncelleme gelmiş çöl fırtınası.
Ha ya.
Oynadım onu bir kere.
Bir tane araba var, herkes onun başına gidiyor. Miramar'da.
Altın Mira'da şeyde Hacı'da.
Hacı'da mı?
Oynadım ben de onu.
Aynen ya.
Herkes oraya iniyor lan. Havada vurdular bir kere beni.
Ay yazık. Güncelleme gelmiş haberim bile yok.
Lan ama o fazla oynamıyor ki.
O yüzden.
Atın.
Attım. Ne dedi?
206'yım dedi. Peugeot 206. Otoban faresi.
Otoban Paris mi?
Ne dil atıyorsun lan?
<laughs>
Göze bak göze.
Bakkallar kapalı değil mi ya?
Kapalı kapalı.
Neden?
Yapma öyle gözüm.
Ne bileyim ben ya. Yasak var görmüyor musun? Bir de ne bileyim diye soruyorum ben ya.
Gel gel. Ne oldu gel lan.
Ne oldu oğlum?
Burada burada.
Oğlum yavaş lan.
Bas gaza.
Memo.
Nereye gidiyor şimdi?
Bilmiyorum, heyecanlandı.
Memo ne yaptın Caner ya? Of Caner.
Pazar çocuk.
Gaza geldi lan manyak.
Yine
Oturma faresi lan bu.
Otoban faresi dedim ya. Peugeot 206 dedim.
Aynen.
Memo dikkat et düşersin.
Uf.
Kız.
Vurdu mu?
Yavaş.
Manyak ya.
Abicim.
Ya sen manyak mısın?
Oğlum bana bak bana. Hadi git PUBG oyna. PUBG oyna.
Sen manyak mısın Memo?
Hadi PUBG oyna PUBG.
Ha?
<laughs>
Yok mu?
Güncelleme
Ehliyet yok yok. Ehliyet var mı ehliyet?
Ne niyeti lan?
Annemin vardı.
Nerede ver?
Yok. Göstermeyeceğim.
Niye?
Göz öyle göstermeyeceğim.
Ama ben polisim.
Bana gelsene Memoş.
Ben polisim.
Ne polisi lan?
Ben polisim polisim.
Sonra.
Yok şimdi ver hadi.
Şimdi ama araba kullanmıyoruz ki. Araba kullanınca gösterilir değil mi Memo? Evet.
Kaç senelik ehliyet var şimdi Merve abla
Ben polisim ha.
Memoş.
sende?
Ben polisim ha.
7, 8,
Hadi.
Memoş. Kız ne haber? Ne haber?
9.
9 mu? Vay be.
2011'de aldım.
O da PUBG'ye başlıyor.
Ne kadar aldın o zaman Merve?
Anası da ben bile oynamıyorum.
800'e falan patladı.
Abi.
Kaça?
800.
Merve abla.
800.
Merve abla.
Görüyor musun?
Ben bile oynamıyorum lan şu oyunu.
300 kursa vermiştim.
300 mü 1500'e kaydolmuştum ben de 2018'de.
Memoş sakin ol yavrum. Sakin sakin sakin. Gel gel gel. Gel buraya.
300 vermiştim. Hatta 350 ile 300'e
Gel.
Düşer düşer.
düşürmüştüm.
Dur düşersin düşer. Ananı satayım düş.
Tamam buna binme, buna binme. Kafanı vuruyor.
Oğlum kafanı vuruyor
15 lira ben aldım Merve abla.
Koşarak yakala. Tamam.
Kaçta?
15'te.
He.
800'e Osman Bey sürücü kursuna kaydoldum.
O zaman canım benim, o zaman ben 300'e kaydoldum ama o zaman Osman
500'de şeye verdim. He.
Ya, Memo dikkat et.
Bey 500-600 istiyordu.
Merve abla baksana.
Değil mi? Ben 800'e kaydoldum.
Memoş iyice sıç.
Yani normal. Osman Bey kazık ya. Kurtuluş da öyle.
Şımarma lan. Gel buraya.
Ya orada ne bileyim yakındı. Hep orayı görüyordum. Oraya gideyim oradan alayım dedim ben de.
Yani aynen öyle. Bana sen nereden aldın?
Hı.
Sınav, bir tek sınava gittim.
Caner koş. Caner yakala. Caner yakala.
Derslere bile gittim.
Ben de benim dersim Ramazan'daydı aynı böyle. Derslere gitmedim.
Sen Osman Bey'den mi aldın?
He. Derslere gitmedim. Sadece direksiyon dersine gittim.
Ben de Kurtuluş'tan aldım.
Aynen ben de bir direksiyona gittim.
Ben daha ehliyet sınavı mı olur? Ehliyet
Hakan mı girdi direksiyon sınavına?
Bir de normalde o zaman şey yapıyor.
kursuna gidemedim ya.
Sen stajyere denk geldin mi?
Neye?
Hakan mıydı?
Stajyer ehliyete.
Erkek.
Yok ben son sistemde aldım.
Hakan.
Eski sistemin son sınavını aldım.
He abi.
Tek de geçtim.
Ne?
Ha iyi bari.
Benden sonra değişti.
Havaya mı atayım? Bir kere atarım ama.
Doğrudur. Ki benim de bir 2011'den beri vardı o muhabbet stajyer şeyi.
Ama ben ehliyete bile giremedim ya. Görmüyor musun?
Doğru öyleydi. Ya varmış yani ben fazla bilmiyordum.
Vardı işte.
İbo!
İşte hadi bu sene çıkar
Tamam.
Çocuğu şey yaptırtma,
Öp beni.
falan filan diye yazıldıydım.
manyak etme.
Yoksa yine yazılmazdım ben.
Dur ben de.
Hani stajyere kalmayayım niye yazıldıydım.
Ben de öpeyim.
Aynen.
Dur ben de.
O da zaten bayağı uzadı.
Ben yaşım doldu. Dedim bir yoklayayım bakayım sana dedi çıkar dediler. Dedim hemen yapın.
Tuhu diyor. Havaya atıyorum tuhu.
Çünkü onlar dedi en çabuk dedi belki de seni şey yapabiliriz kaydırmak zorunda kalırız dedi.
Aynen.
Sen şunu sesini çıkarttırma.
Aynen. Bir de parası da pahalanıyor.
Aynen öyle. Çok değişiyor ya.
Sesini çıkarttırma.
Şimdi
Oğlum ne yapıyorsun ya?
İyi kurtardım ben.
rahat 2000'e falan patlıyor yani.
Kaç?
En az 2000 falan patlıyor.
Memo dur bakayım.
Fazla.
Değil mi?
Fazladır.
Yani.
Şimdi 1500 lira falan artık sürücü kursu fiyatı odur yani. 500 lirayı ehliyete veriyorsun 2.
Ha işte.
Aynen öyle yani. Yok kart parası, yok bilmem ne harcı.
Aynen dediğin gibi.
Al terliğini giy, terliğini.
Kurtardık vallahi eski sistemde. Yeni alacaklar düşünsün.
Normalde direksiyon dersleri 15 dakika falandı. Ben aldım günde 2 saat. 3 gün.
Ben 5 gün aldım. Ben sabah saat 8'de çıkıyorduk, 12'de geliyorduk biz.
Kaç dakika? Sen kaç dakika kullanıyordun? <laughs>
Vallahi ben yine Ramazan'da işte bizim dersimiz. Normal ilk hoca normal beni kullandırdı. Dönüşte araba bana verdi. Sen de artık pistte sürmezsin dedi. Gidişle gelsen kullan dedi.
Ha.
Tamam dedi ben de. Zaman kazandık oradan.
Ha, yani. Bana işte özel.
Giderken gelirken ben kullanıyordum arabayı.
Ben tek. Hoca bana tek
Caner düşüreceksin
Caner!
söz
yavaş.
O iki
Caner oğlum
Günde 2 saat.
kişiydik biz.
hayvanlaşma gel buraya.
Anladım.
Yok bana tek.
Ha.
Günde 2 saat sırf bana özel.
Ne güzel işte.
Bir de şey yani 300 lira kursa verdim.
Oğlum.
O dersler mersler hepsi içinde.
Hepsi içinde biliyorum.
Oğlum. Çocukları sakat edeceksin gerizekalı.
Mi 5 gün mü? Kaç gün aldım hatırlamıyorum da.
Benim 5 gündü. Hep hafta içini yaydılar böyle.
Ama işte 2 saat 2 saat olduğu için benimki ya 3 gün ya 5 gün
Gözüme sinek kaçtı.
Zaten aynı şeye denk geliyor.
Aynen.
Zaten ben sadece o yokuşta falan bırakıyordu arabayı. Orada kullanıyordum. Başka hiç kullanmıyordum ben alanda.
Merak gözünde ne var?
Hep gidiş gelişte ben kullandım.
Ya çocuk Caner ağzına edeyim senin, tamam mı?
Hocaya zaman kazanalım dedi.
Bir de normalde sadece sınav alanında
11 olmadan geliyorduk biz.
Gerizekalı köpek ya.
sürdürüyorduk.
Aha.
Çocukları nasıl kovaladı
Ben
Ben orada kullanmadım.
bak.
Esenler'de aldığım için iş yerine gidiyorduk babamla. Orada çalışıyorduk.
Gel lan buraya.
Hoca da karı kullandı.
Lan yürü. Şerefsizlik yapma lan. Yakala şunu.
Ada gel bakayım.
Manyak bu çocuk ya.
Baba sakin ol.
Bakayım beni görüntü.
Alıştım biliyor musun araba kullanmayı? Ehliyeti aldım. Daha dışarı çıkmamıştım.
Gerizekalı mı yoktur ya.
Arabayı şuraya koyuyorduk Merve abla.
Git onu öv.
He.
Sokak mesela boş oluyordu gündüz. Tabii dur.
<laughs> Bir öne bir arkaya.
Şuraya bir ileri gidiyordum.
Ne oldu lan Caner oğlum buraya da geldi.
Geriye takıyordum mahallenin en sonuna. Gece çalışıyordum mesela, işten çıkıyordum, boş
Aynen.
Havaya atayım mı seni?
oluyordu her yer. Burada ben bir saat çalışıyordum.
Havaya atayım mı?
Bana yetti.
Ben de zaten Murat askerdeyken arabayı
Gel gel gel.
Nereye gönder?
çıkarıyordum, yıkıyordum, park ediyordum.
Uzayda ne yapacaksın?
Aynen öyle.
İleri gidiyordum, geri geliyordum.
Aha.
Hiç dışarı çıkamadım
İbo abartma
<laughs>
ben buradan.
ya.
Sadece ileri geri ileri geri alıştım böyle.
Merve abla, beni uzaya gönder, taş alacağım diyor.
Taş mı? İbo yapma ya. İbo.
Ben de işte mahallede alıştığım için hani arabayı çıkart, park
Ne?
Oğlum düşüreceksin çocuğu, yapma lan.
et, çıkart, park et yaptığım için
Yetiyor ama.
Aldın mı? Aldın mı?
parkım çok iyidir.
Evet.
Aldın mı?
Hatta bir gün Aslı ablamların oraya gitmiş Şişli'ye.
Tuhu diyor. Lava havaya atayım da tuhu.
Onların da yan sokakta bir tane sandalyeci var, tanıdıklarıymış. Bir hani buraya çeksin falan filan yaptı böyle.
Tamam dur. Seni uzaya göndereceğim ya, şunları kapayalım tam.
Şimdi sandalyeleri çektiler oradan, park ediyorum.
Dur.
Adam diyor gel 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 sağ yap işte
Gözü yumruğunu kaptı ya ibne.
Dur.
şöyle yap falan. Ablam dedi dedi
Uzaya göndereceğim ya seni.
Yusuf.
Şunları kapayalım.
halledersiniz
Yok. Caner.
Uzay soğuk olur.
karışmayın. <laughs> 2 dakikada hemen girdim
Yapma lan.
Onu Çin'e gönder, Çin'e.
park ettim. İndim arabadan
Hadi sen.
Zaten fark etmek zaten işi bitiriyor.
baktı kızım. Aynen. Allah bu dedi helal olsun ya yaptı böyle.
Uzun yola gittin mi?
Seni uzaya gönder.
Uzun yola gittim.
Sivas'a.
Abi düşürme lan şu
Havalar nasıldı uzayda?
Sivas'a kadar gitmedim de Erikli'ye gittim geldim.
çocuğu.
Hı.
Tamam.
Orada yine 4 saat.
Hadi uzay şunları çıkartalım.
Bu mu?
Uzaydan geldin sen artık.
Ondan sonra Kuzuluğa falan. Ya öyle yani çok uzun değil ama yine uzun yola gittim
Evet uzaydan geldin.
Ben en uzun yolu bu sene yaptım.
geldim yani.
Ben biz Rize'ye gittik cenazeye.
Nereye?
Rize'ye.
Rize'ye.
Hı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ben de atayım seni havaya.
Abimle dinle o kadar değil ama. Ben Ordu'dan aldım, İstanbul'a kadar getirdim.
Merve abla.
Orada olmaz.
Polis mi?
Ha.
Ya.
Hiç yakışmıyor.
Ne?
Kapan.
Sen anladın mı?
Aa, çekirdekler hala var mı?
Sahurda, sahurluk yaparız onları ya.
Sahurluk ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum.
Güvenmiştim.
Ya teyzeciğim ya. Kalbim acıyor, üzülme.
Kime diyorsun?
Yalvarsam da haykırsam da gelir gelmez vicdansız. O güldü ben dağıldım, onu eller kopardı. Yalvarsam da haykırsam da gelir gelmez vicdansız.
Aha, çift okumlar buluşuyor.
Oğlum yavaş lan.
Düğünde o şarkıyı çaldıracağım.
Şimdi koşuyor.
<laughs> Issız adam da var ya.
Güne geldi.
Aha gitti peşinden.
Kim ya?
Şuradan bir siren sesi mi açsam ne yapsam? Koşarak geliyor.
Yok artık ya.
Kimi peşlerine?
Yok lan manyak mısın? Saçmalama.
Abi İbo açma bak. İbo.
İbo şu an var ya boş yapıyorsun ha.
Boş yapma lan.
Açmayacak, açmayacak.
Açmaz lan oğlum, manyak. Ne yapıyorsun?
Bir cigara daha içiyorum sonra ben gidiyorum.
Gidiyor oraya.
Sivas'tan Erzincan'a gittim bugün.
Aha.
Gidişim 3 saat.
3 saat mi?
Dönüşüm 5'te çıktım. Tam 6.30'da Zara'daydım.
İlk defa gittin Erzincan'a giderken tabii. 3 saatte o yüzden öyle olmuştur. Yol mu karıştırdın ne yaptın?
Geldik ya, hatırlıyor musun?
Karıştırmak değil, yolları bilmiyorum ya.
Ha.
Hani nasıl bir göreyim, radar nerede var, şudur budur falan. Bir de orada hemen yapıştırıyorlar.
Bizim köye geldik ya. Hoca.
Oğlum ne yapma lan? Mert!
Arabayla geldik ya.
Bırak şunu ya.
Aynen.
Hatice teyze ekmek verdi.
Mert! Oğlum tamam lan. Herkes memur uğraşıyor ya.
Nasıl canı çekiyor abi? Ben de çok korkuyorum.
Bizim oraya yüreğiniz yetiyorsa Bizim oraya yüreğiniz yetiyorsa gece gelin.
Oğlum yapma lan.
Ya gece dediğim akşam yani.
Abi,
Niye ki?
Maceralarımız var.
Bizim de var.
Nasıl? Ne gibi mesela? Anlatsana.
Oo, neler neler.
Anlat herhangi bir tanesini.
Atlayı. Alkarısını anlatıyorlar mı bizim köyde?
Alkarısı değil de mekir mi nekir mi ne öyle bir şeyden bahsediyorlar.
Bir ara köydeyiz.
Şeymiş Altı keçi üstü insan ama görenler olmuş.
Gel temizleyeyim gel. Gel temizleyelim gel.
Yanına geliyormuş senin.
Gel buraya gel.
Derindere diye bir yer var.
Gidiyor oğlum.
Görenler olmuş mu?
Tonik gücünü görenler olmuş ya.
Alkarısını da gören hamile kadınlara geliyormuş.
Alkarısı zaten var.
70 sene olmuş doyamadınız mı aşka be?
İğneden kaçıyormuş değil, iğneyle yakalayabiliyormuşsun.
Yürü evinize yürü.
Mert ne yapıyorsun Mert?
Efendim anne.
Bak bunu
Ha tamam.
Ne oldu?
Tamam
Kankasının oğlu.
Ay Memo sus çeneni bağırma ya.
Yani 85 yaşına gelmiş. Nereye tanıyor oğlum? Beni zor tanıyor her gün suratımı görüyor.
Fotoğraf çeksene.
Senin niyetin de aslanım.
O sen fotoğraf çeksene bile. Bir de mesafeyi koruyun diyor.
Gördük mesafeyi.
Sen ne yanacaksın salak?
Pardon
abi.
Böyle bu kadar bu kadar.
Bu kadar. Böyleydim ya.
Düştü yine değil mi?
Düşmedi. Yavşak sanki bu rakıyla vodkayı bardağa doldurmuş öyle geziyor.
Hiç anasını çekmemiş.
Sessiz ol lan biraz sessiz. Kafamı şişti be. Oğlum dur. Dikkat et.
Oğlum PUBG oynasana.
Gel seni uzaya göndereyim. Şu montunu falan kapat gel.
Oğlum İbo yapma ya. İbo tamam lan.
Montunu kapat uzaya gidelim hadi. Kapa montunu.
Ya sen ya.
Dur.
Ne oldu tatlım?
Memo ile uğraşıyor lan herkes.
Dur.
Ne yap bebek ya, küçük ya da.
Ne bebeği ya çocuk.
Tamam çocuk işte o yüzden seviyorlar onu.
Çocuk ama niye uğraşıyorlar anlamıyorum. Şimdi versen
Anne de ben uzaya gidiyorum.
Çocuğu olmaz bir daha.
Şunu çıkart lan şunu.
Askerde 15'e çıkıyor.
Yapar bak.
Da biraz gözlerini aç çocuğun be.
Hayır.
Nereye kaçıyorsun lan?
İbo manyak yapma bak. Yavaş lan.
Dikkat et.
Oğlum.
Oğlum yavaş lan yavaş.
Uzay nasılydı? <laughs> Taş almayı unutmuş. Ha, tamam git bir daha al gel hadi.
Oğlum göbeğin açıldı.
Göbeğin açıldı lan. İbo.
Aldın mı?
Göbeği açıldı.
Aldın mı?
Göbeği açıldı. Kapat lan şunu.
Hadi açalım.
Lan göbeğini indir göbeğini.
Al göbeğini salak.
Gözünün önünü görmüyor taşı alacağım diyor ya. Senin ağzın
Bunu böyle aç böyle gez bundan sonra. Mahir amca gibi gez.
Öyle.
olur çocuk ya.
Hasta oğlum ne yapıyorsun lan oğlum?
Köyde bizim evi hatırlıyor musun Caner?
Manyak kafa attı bana.
Bizim evi hatırlıyor musun?
Yokuştan orada Zeynep
En sonda.
Gözüme de bir şey yap.
Ondan bizim evi, ya o indiğiniz yokuş değil de onun bir de yanından aşağıya doğru bir yol iniyor. Bostanlar var orada. Akşam gece ayı mayı iniyor, kurt iniyor, tilki iniyor falan.
Benim ağrıdı lan.
Yavaş yavaş yavaş.
Ay ışığından başka ışık yok. Bir de orada Vidalı diye bir adam var.
Aleykümselam abi.
Tek bir tane ev gözükmüyor zaten. Onun yolu ayrı. Onun da bir tane köpeği var. İnsan düşmanı gibi bir şey yani.
Oturmaktan da.
Kıkırdak girdi lan.
Ne?
Kıkırdak girdi benim.
Gece saat böyle 10-11 gibi falan zifiri karanlık çöküyor ya.
Dur, dur.
Toplanıyoruz bütün köyün gençleri.
Dur abi dur.
Oraya doğru iniyoruz. Elinde ışık olan yaşadı.
İbo ne oldu lan?
Benim ağrıdı benim.
Işık olmayan ya dereye uçar, ya dağa tırmanır, ya bir şey yapar yani.
Of İbo ne yaptın be? Bari üstüne tek istedi kanka.
Yunus beni bir silkelesene.
Biz tabii biliyoruz.
Sevgili mi?
Her sene indiğimiz için artık birbirimizi korkutuyoruz.
Oha.
Tamam mı? Elimizde ışık işte yanımızda falan filan.
Huh ya.
Mesela bu tayfa gitti.
Ne biçim konuştun öyle?
Ben biliyorum değil mi? Ben videoya çekiyorum. İşte ismi Demet falan filan onlar da var.
Dinlemeye çalışıyorum.
Onlar da biliyor. Onlar da video çekiyor.
İbo ne yapacaksın?
Önden kim gidiyorsa ben en arkadayım.
Dinleniyorum ha.
Videoya çekiyorum ya.
Otur bak Merve abla bir şey anlatıyor, dinleyelim.
Yapmıyor, tamam.
Demet olsun ismi olsun. Lan diyor orada bir şey mi var diyor. Millet zaten yanımızda kimseyi
Dur, hangi evde karar be?
Ya annem.
göremezsin. Hepsi topuk köye. Ondan sonra bir gün işte yine hep beraber toplandık.
İbocan dur lan. Ya yapma şunu ya.
Rahat 20 kişi varız ama. Bir de bizim köyün mezarlığına 9'dan sonra kimse geçmeye cesaret edemiyor. Sen gidiyorsun ya. Mezarlığın içinden de aynı senin ayak sesinle aynı biri takip ediyor seni. Ve bu sesi ben birebir duydum yani. Neyse 15-20 kişi gittik ilk bostanların oraya.
Gözlerim şey yaptı.
İşte birbirimizi korkuttuk falan filan. Neyse oradan çıktık, dedik ki hadi bu kalabalıkla mezarlığın oradan geçelim. Normalde 3-5 kişi hayatta geçemezsin. Orada mı?
Ne oldu?
Nerede o?
Burada burada.
Memo?
Yokuşa çıkmasın mı?
Orada.
Mezarlığın oraya gittik. Mezarlığı gördün mü sen? O bizim köyde görmemişsindir.
Yok görmedim. Görmedik değil mi?
O çünkü bu tarafta.
Görmedik biz.
Köy bu tarafta kalıyor. Mezarlık şurada. Karşısı zaten dağ. Mezarlığın üstünde de iki tane ev var. Dediler ki o evin oraya kadar gidelim gelelim.
Gece.
Gece saat 11.30 falan.
Ama kalabalıksınız yani.
Kalabalığı ne fark ediyor?
Bayılırım şu muhabbete ya.
Demet yanımda. Demet'in yanında Şahin. 3-5 kişi önde. Arkada da birkaç kişi var. Tam mezarlığın yanında da ben. Gidiyorum.
Ses.
Demet'le göz göze geldik böyle, tamam mı? Ya dedi salak mısın dedi. Kendi kendini korkutup tribe girme dedi. Yanında da Şahin var ya şimdi. O zaman da daha yeni nişanlı var. Ondan sonra bir iki adım daha atıyorum. Aynı ama sanki
Beraber yürüyoruz.
Sen durunca o da duruyor he.
beraber yürüyoruz gibi. Aynen. Ama ses bu taraftan geliyor yani. Sesi ayırt edebiliyorsun. Neyse dedim yine şey yapmadım. Ondan sonra bir daha yürüdüm, bir baktım ses tam, tam dibinden geldi ama. Tam dibinden. Ben direkt köye topuk. Videom bile duruyor yani. Bir de video çekiyorum ya ben. Ondan sonra baktım hepsi gidiyor. Ya gitmeyin diyorum bak gitmeyin. <laughs> Ondan sonra neyse ben girdim köyün oraya. Çeşmenin başına geçtim oturdum bekliyorum. Sonra geldiler Demet dedi ne oldu lan falan filan. Ben dedim gerizekalı duymadım. Duydum. Dedim ne oldu? <laughs> Kendime niye korkmadın? Ne korkacağım lan diye bir sürü insan var. <laughs> Dedi tamam. Ondan sonra neyse ondan sonra zaten bir kısım ayrıldı. Kaldık işte 8-9 kişi falan.
Evet.
Kerim Fatih falan da var. Oğuzhan Moğuzhan da var.
Olsan.
Dediler ki şu derin derede dedi işte o nekir mi nekir mi ne muhabbeti var ya. O dedi gözüküyormuş hadi oraya gidelim. Ya dedim bak bugünlük bu kadar heyecan yeter.
Oha.
Gelin dedim gitmeyelim. Yok gidelim. Kalabalığı zaten ne olacaklar hani kim görecek falan filan. Gelmez ya o eskidenmiş eskidenmiş. İyi dedim bak gidelim. Neyse gittik. Tam sizin o geldiğiniz yol var ya, köye indiğiniz yokuş.
Aynen.
Oraya doğru gidiyoruz. O da o yokuşu en tepedeki yokuşu inmeden solda böyle dere yatağı gibi bir yer.
Eyvah. Ha?
Açın ortayı biz geliyoruz.
Neyse gidiyoruz elimizde fenerler falan filan
Dur.
Ay dur lan.
oraya bakıyoruz buraya bakıyoruz falan filan.
Gel.
En son o derinleri dediğim yere doğru ışığı bir tuttuk.
Bak hadi Cansel abla.
Tepede iki tane parlak göz.
O değil.
Cansel abla.
Kafayı çevirmiş böyle bize bakıyor. Kedi desen değil, kedi boyutu değil, köpek değil.
Bö. <laughs>
Ha, değişik bir boyutta anladın mı hani? Köpeğin boyu ayırt edebiliyorsun. Kedi de zaten küçük.
Bö.
Aynen.
Hani
Dur lan.
Oğlum dur lan.
köpekten biraz daha büyük.
Dur.
Ama
Manyak.
Ela çık.
pasparlak gözleri var.
Ela.
Ya çıksana.
Ucunda
Bir de değişik yani sadece gölgesini görüyorsun.
Göz mü o? Ulan ışık mı parlıyor? Hani metal mi falan?
Lan
Herkes döndü oraya bakıyor. Tamam mı? Işıkları tutuyoruz falan.
Bu kadar.
Bu kadar mı lan?
Evet, çok haklısın. Tamam.
Hadi lan. Hadi lan.
Ondan sonra tabii yine koptuk. Bizim evin o yokuşu inmeden orada bir okul var. Okulun oraya kadar kaçtık. Yürek yemişiz. Lan dediler neydi o? Gidelim bir daha bakalım. Lan diyorum manyak mısınız? Gitmeyelim mi? Yok gidelim ya o kadar geldik. Zaten tepedeydi.
Gece nasıl uyuyorsunuz yatağa yatınca?
Dur oraya da geleceğim bekle.
Dur gel.
Ondan sonra neyse. Tepedeydi zaten o gelene kadar biz kaçarız maçarız falan filan derken neyse bir daha gittik. Tepede göz arıyoruz. Herkes fenerleri tuttu öyle bakıyoruz falan filan. Sonra şöyle şöyle geldik bir baktık gözler dibe inmiş.